Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar biz bugün Derin'le ne yapıyoruz? Düşünün bakalım.
Boyamam.
Boyama yapıyoruz ama ne boyuyoruz Derin?
Ayak el.
<laughs> Evet, ayaklarımızı ve ellerimizi boyuyoruz arkadaşlar. Kağıta baskı yapacağız değil mi Derin? Hadi başlayalım mı? Nereden başlayacaksın önce? Ayaklarından mı, ellerinden mi başlayacaksın?
Elleri.
Ellerden başlayacağım.
Hayır, bunu, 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 bunu.
Al bakalım, burada senin fırçan. Onun içinde de su var birazcık. Mavi renk mi yapacaksın önce? İyi, hadi bakalım. Önce ellerden başladık arkadaşlar. Bakalım ellerimizi nasıl boyayıp nasıl baskı yapacağız hep birlikte görelim. Evet, şimdi hangi renk bu Derin?
Mavi.
Ha?
Mavi.
Blue, mavi. İngilizce'de blue deniyor değil mi Derin buna?
Evet.
Hadi bakalım. Birazcık daha su alabilirsin. Arkadaşlar burada rengarenk.
E şimdi bunu.
Renkli yapma bence Derin. Önce onu bas. Mavi yap. Böyle pembe yap.
Hayır.
Renkli mi yapacaksın?
Ya, evet.
Şimdi mor mu yapacaksın? E tamam, getir o zaman açalım.
Evet.
Moru da açalım.
Hayır, ben yapayım.
Sen yap.
Ya sen yap.
Ben mi boyayayım?
Evet, o
Ha, bir de bunu boyayacağız. Ay arkadaşlar, ben de zannettim ki mavinin üstüne böyle mor yapacağız zannettim. Ama aferin, çünkü Derin boyayamadığı için şimdi bana söyledi. Getir anneciğim, boyayalım ellerini. Aa, çok güzel baskılarımız olsun. Şöyle parmaklarımızı boyayalım minnacık minnacık. Aa, Derin'in parmakları, elleri çok... <gasps> Arkadaşlar ne? <laughs> Derin renkleri karıştırmayacağını zannetmiştim. Niye öyle yaptın?
çünkü bu yapıyorlar.
Ya öyle mi yapıyorlar?
Evet, bak.
Ha, bakayım.
Hangi?
Harikasın.
Hangi yer?
Mor ve maviyi karıştırdım. Bakalım hangi renk çıktı. Böyle tuhaf bir renk çıktı. Ne mor arkadaşlar ne de mavi. Şimdi dur, elini yıkayalım şimdi. Getir. Getir suyla elini yıkayalım. Gerçi nasıl yıkanacaksa. Bu sefer arkadaşlar ne oluyor Derin böyle?
Ya, ya.
Anneciğim sarıya bulaştırırsan dur bakayım, sarıyı da mor yapma bari. Ay arkadaşlar. Şimdi ablası okulda olduğu için ablan gelirse eğer sarıyı da anneciğim böyle renklerden karıştırırsan vallahi kızar. <laughs> Sence kızar mı Derin abla?
Kızıyor.
Kızar yok arkadaşlar. Kızmaz diyemiyor Derin. Kızar yok. Mesela bir şeyin yap olmazını falan hiç söyleyemiyor. Ol yok. Mesela birisine yapma diyecek. Yap yok.
Şimdi bu.
Kız sarı yaptın. Şimdi yine mi mora geçtik Derin?
Ya.
Ha, bu eli de biz, biz boyayacağız tabii ki. Bu eli de boyamak benim görevim. Aa, getir arkadaşlar. Aç bakalım ellerini kocaman. Aa <laughs> kız ya. Boyamadım ki Derin ama daha neden öyle yaptın? Bakalım arkadaşlar şimdi Derin'in aklında nasıl bir şey var. Bakalım. <gasps> Arkadaşlar görüyor musunuz? Sarının dışında kahverengi oldu. Aa, Derin sen renk yaptın. Farklı bir renk çıkardın ortaya. Kahverengi yaptın.
Ya ben
Sarı ile moru karıştırdı arkadaşlar. Kahverengi oldu. Bakalım şimdi de kırmızıyı.
çok korkuyorum.
Aa, kız kırmızıyla niye? <gasps> Aa, derin, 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 derin ne yaptın? Arkadaşlar gördünüz mü? Bütün renklere buladı bu sefer.
Çok korkuyorum.
Neye korkuyorsun?
Ablam.
E, ablandan korkarsın tabii Derin. Bakar mısınız arkadaşlar? Renkleri hep birbirine karıştıracaktı az kalsın. Bir de korkarım diyor. Hem yapıyor suçlu hem korkarım diyor. Aslında korkmuyor. <laughs> Aa, arkadaşlar kırmızı, mor, maviyi karıştırdı. Ortaya böyle bir kırmızı güzel bir renk çıktı. Biz bunu biraz sonra ne yapacağız biliyor musunuz? Buzdolabımıza asacağız arkadaşlar. Değil mi Derin? Şimdi bakalım ne yapıyor. Arkadaşlar Derin gerçekten çok yaratıcı düşünceleri var. Yani Derin e, bütün olmuşun standartların üstüne çıkıyor. Farklı bir şeyler yapıyor her defasında. Beni şaşırtıyor. Değil mi Derin? Beni çok şaşırtıyorsun Derin. <laughs> Şimdi ne yapıyorsun hanımefendi? Mor renk. Mor renkle hangi rengi karıştırdın? Ha? Bir de böyle arkadaşlar elini birbirine de sürtüyor. Ağza bak ağza. Anne yer bu ağzı, anne yer. Aa, çok tatlı bir mor çıktı ortaya. Bas bakalım ona da. Bas bakalım. Oh, boş yerlere basıyor. Aa, arkadaşlar bu da çok böyle koyu bir mor çıktı ortaya. Şu renklerin güzelliğine bakar mısınız? Derin sen ressam olacaksın ha. Gerçekten. Ters ters mavi de şimdi sıra. Bakalım Allah mavinin.
Ablamı özledim.
Ne?
Ablamı özledim.
Ablan okulda ders yapıyor.
Hmm. Ama istiyorum ablamı özledim. Bak oraya ben de
Ama ablana da kavga ediyorsunuz sürekli. Nasıl olacak bu iş? Ha?
istiyorum.
Ablasını arkadaşlar sabah okula giderken Selin bir kavga ettiler, bir kavga ettiler saç başa böyle. Ama hiç öyle olur mu? Sonra da ablamı özlüyorum diyorsun Deroş. Bak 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 elleri sürüyor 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 sürüyor. Oh! Yapıştır. <laughs> Oralara niye sürüyorsun Derin? Arkasına yapabilirsin bak, arkası boş. Şu an arka tarafını çevirdik arkadaşlar.
Ya.
Ha buraya da resim çizebilirsin. Derin bir tane buraya arkadaşlara bir bebek çizer misin böyle? Mutlu bir bebek çiz. Olur mu? Bakalım arkadaşlar Derin mutlu bir bebek nasıl çizecekmiş? Görelim. Çizdin mi bebeğini?
Çektim.
Hani T yaptın. T harfi yaptı arkadaşlar. Görüyor musunuz? <laughs> Bu ne Derin? Şimdi de ne harfi yaptın? Değişik bir şey yaptın. İnek mi yaptın Derin ya? Boğa mı oldu o yoksa? Ne yaptın? Kendi yaptığından gülüyor arkadaşlar, görüyor musunuz?
Bak.
Arkadaşlar işte şimdi sizin karşınızda bir ressam.
Bir bak şöyle.
<gasps> Çok ayıp ama öyle şeyler.
Hayır, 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 şaka yapıyorum.
Aa! Bir daha sakın ha, sakın duymayacağım öyle şeyler. Çocuklar söylemezler.
Bak, bak.
Tamam mı? O zaman veriyorsun. Boyaları veriyorsun Derin. Boyaları veriyorsun anneciğim. Böyle kötü kötü şeyler çocuklar söylemezler ve büyükler de söylemezler. Hiçbir kimse ağzına almaz değil mi? Evet. Heh. Arkadaşlardan özür dile bakalım şimdi. Özür dilerim arkadaşlarım de. Hadi bakalım.
Annem de olmuş.
Renkli olmuş da hiç özür dilemiyorsun ama. Tospik. Niloya'yı mı çok seviyorsun Derin, Tospik'i mi çok seviyorsun?
Kedi.
Ama kedi demedim ben sana ya. Arkadaşlar kanalımıza abone olup videolarımızdan haberdar olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Sen de hoşça kal de bakayım.
Osaka.
Bak arkadaşlarına bir tane. Bay bay yap bir elinle.
Bye bye.
Ama bakmıyorsun hiç. Bir buraya bak. <laughs>